Karşılıklı kenar uzunlukları birbirine eşit ve iç açıları 90'ar derece olan dörtgenlere dikdörtgen denir. Bütün kenar uzunlukları birbirine eşit olan dikdörtgene de arkadaşlar kare denir. Evet, ABCD dikdörtgeni ABCD köşelerine göre isimlendirilir. Burada açıları görüldüğü gibi arkadaşlar 90'ar derece. Karşılıklı kenarlar birbirine eşittir. KLMN karesinde ise yine açıları hepsinin 90'ar derecedir arkadaşlar. Burada ise bütün kenar uzunlukları birbirine eşit olur. Yukarıdaki ABCD karesi birim karelerden oluşmuştur. Buna göre şekilde kaç tane kare vardır? Öncelikle karelere bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9. 9 tane küçük kare var. Kendisi ile beraber 10 yapar. Bir daha var. Ve şimdi şu şekilde arkadaşlar bir tane daha var. Bakınız bu şekilde bir kare, şöyle bir tane daha ekledik. Ve sonra şu şekilde de mevcut bir tane. Evet, bir tane daha ekleyelim. Şöyle bir karemiz daha var arkadaşlar. Görüldüğü gibi bir tane daha ekledim. Ve bir de son olarak şu şekilde bir karemiz var. Bunu da eklersem arkadaşlar biz buraya toplam 14 tane kare vardır. Bu sorunun bir farklı çözüm yöntemi de şu şekildedir. Verilen şekil eğer kareden oluşuyorsa, bu büyük şekil kareden oluşuyorsa ve karelere bölünmüş ise şu şekilde yapılır. 1, 2, 3 adet, 1, 2, 3 adet kare var ise, 3'e bölünmüş ise 1'in karesi artı 2'nin karesi artı 3'ün karesi diye işlem yaparız. Çünkü 1, 2, 3 parça. 1, 2, 3 parça olduğu için 1, 2, 3 parça toplama işlemi yapıyorum. 1'in karesi 1 artı 2'nin karesi 4 artı ve 3'ün karesi 9. Bunları toplarsam 14 olur. Düzgün çokgenleri inceleyelim. Bütün kenar uzunlukları eşit ve iç açıları da birbirine eşit olan çokgenlere düzgün çokgen denir.
Örnek olarak kare bir düzgün çokgendir. Kenarları birbirine eşit, açıları 90'ar derece. Eşkenar üçgen de düzgün çokgendir. Kenarları birbirine eşit ve açıları da arkadaşlar 60'ar derecedir. Düzgün beşgen bütün açıları 108 derecedir ve kenar uzunlukları da değerli arkadaşlar birbirine eşit olur. Dört kenar uzunluğu eşit fakat iç açıları eş olmadığından KLMN eşkenar dörtgeni düzgün çokgen değildir. Kenar uzunlukları birbirine eşit ancak açıları eşit değil. 50, 130. İkisinin de aynı olması gerekiyordu. 130, 50. Farklı farklı olduğu için eşkenar çokgen değildir arkadaşlar. İç açıları eş fakat kenar uzunlukları eşit olmadığı için DEFG dikdörtgeni düzgün çokgen değildir. Burada da iç açıları birbirine eşit 90'ar derece. Fakat bu kenar ile şu kenar farklıdır. Birbirine eşit değildir. Burada karşılıklı kenarlar eşittir ama bütün kenarlar birbirine eşit değildir. İşte bu yüzden arkadaşlar düzgün çokgen olamaz. Yukarıdaki şekil bir kilimin modellenerek kartona çizilmiş halidir. Bu modelde kullanılan çokgenler üçgen, dörtgen, beşgen ve altıgendir. Bakalım burada bir dörtgen var. 1, 2, 3, 4, 5, beşgen vardır. 1, 2, 3, dörtgen mevcut. Şuradan başlıyorum. 1, 2, 3, 4, beşgen var arkadaşlar burada. Buraya bakalım. 1, 2, üçgen var. Şurada boyanmış olan da üçgendir. Yine buradan başlayarak 1, 2, 3, 4, 5, altıgen var arkadaşlar. Burada yine üçgen. Şu kısımda 1, 2, 3 ve 4. Gördüğünüz gibi çeşitli çokgenler mevcut.